Önemli bir gelişme var. Sizi konudan haberdar etmek istedim. Emel Hanım'a çarpan şahıs teslim olmuş. Şu an karakoldaymış.
Nasıl yani? Kimmiş?
O daha da şaşırtıcı bir sürpriz. Rüzgar Demirer'miş. Kavacık karakoluna gideceğim ben. Siz de gelir misiniz?
Hemen geliyorum, hemen geliyorum.
Orada görüşürüz.
Nasıl ya? Rüzgar mı? Senin haberin var mıydı? Hakan burada mı Burhan Bey?
Teslim etmeye gelmiş ama ayrılmış.
Ayrılmış mı? Siz onun ayrılmasına nasıl izin verirsiniz? Bunca zaman biliyordu, gizlemiş. Nasıl ayrılır?
Rüzgar kimseye söyleyemedim demiş. Hakan Bey'in de haberi yokmuş. Yeni öğrenmiş.
Nasıl olmuş kaza?
İfadesine göre Emel Hanım aniden yola atlamış. Birden arabanın önüne gelince frene basmakta geç kalmış. Ondan sonra da korkup kaçmış.
Aramanı bekliyordum.
Neredesin?
Kız Kulesi'nin karşısındayım.
Ozan dur gitme ya.
Sen karışma.
Ozan! Ozan bırak mahkeme halletsin.
Yelda, sen bakma bunların allı pullu vaatlerine. Ben çalıştım buralarda, bilirim ne pislik olduğunu. Canımı kurtarmak için ne çektiğimi bir tek ben bilirim. Şu kadar hakkım varsa, emeğim varsa... Ne olur hadi gel birlikte gidelim.
Sen evde minicik kanepede oturduğun yerden dünyayı nereden biliyorsun da ahkam kesiyorsun ya? Seni anne! Annem senin uğruna ölüyordu be! Sen hala burada bet sesinde şarkı söyle. Bir zahmet edip hastaneye bile gitmedi. Bıktım sizden be! Anneme bıraktığın hatıraya bak. O kadın da hala senin orada adını sayıklasın.
Karşılık ver bana. Mazlum gibi durma, karşılık ver. Bilmiyordun değil mi? Ha? Bilmiyordun değil mi? Ulan hastaneye geldim bir de kontrol ettim lan. Sen biliyordun de bana. Bana biliyordun de seni hakkınla öldüreceğim Hakan. Seni hakkınla öldüreceğim.
Ozan kardeşim katil değil benim. Kazaymış.
Ulan annem mi suçlu? Ha? Senin kardeşin benim annemi öldürdü be. Annemi öldürdü. Sen dur orada. Senin ne işin var burada?
Ozan dur lütfen.
Ozan annen yolun ortasına atlamış.
Ozan bak. Hakkını savunacak değilim. Ama kardeşi teslim oldu, tamam mı? Bak onun için de büyük bir kayıp, lütfen.
Benim annem öldü be. Benim annem öldü, siz ne diyorsunuz be?
Herkes bir şey kaybetti. Lütfen daha fazla kayıp olmasın. Gidelim Ozan lütfen.
Ya bana hala onu savunuyorsun. Bunca zaman susmasının bedelini ödeyecek o.
Hayatım savunmuyorum. Sadece diğer yaptıklarıyla ayrı tutuyorum. Ya bak bu çok kötü bir tesadüftü. Bunu atlatmak da çok zor. O da en yakınını hapse attırıyor bak unutma. Hele de rüzgar gibi bir çocuk. Tamam affedersin sustum.
Biliyorum. Çok boş bir laf. Ama başın sağ olsun abi. Çok üzgünüm.
Benim babamla görüşmem lazım.
Gelmemi ister misin?
Alo Dilek.
Buyurun.
Babamın dahilisi cevap vermiyor.
Ragıp Bey çıktı efendim.
Çıktı mı? Benim acil onu görmem lazım.
Galata'daki mağazamızı ziyarete gitti.
Özen Hanımlara.
Evet.
Tamam Dilek. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Hangi Ceyda bu?
Ya hani Leyna bir ara evden ayrıldığında bir kız da kalmıştı Gizem diye. Ha işte onun yakın arkadaşı da benim arkadaşım Ceyda.
Ha, o Ceyda.
<laughs> Şimdi ben onu aradım. İşte bayağı bir üzüntüyle sizin durumunuzdan bahsettim. İşte Asude Hanım için çok endişeliyim dedim. Ay Mete Bey'in de ne yaptığını anlamak zor dedim yani. Ya gel şöyle bir bana yardım et de şunların işini bir bozalım. Ben sana yeri falan mesaj olarak atacağım. Ama dedim sakın, sakın ola ki benim adımı falan geçireyim deme. Asude Hanım dedim beni böyle bir parçalar mahveder, işten kovar dedim.
Aferin kız. Senin kafa bayağı çalışıyor yani. <laughs> Bakalım şu finale şöyle güzel bir hazırlanalım son perdeye. Yolladın mı sen benim kıyafetimi şu kuaföre?
Hı hı.
Süper. Şans dile.
İyi şanslar. Ay Asude Hanım, şeyi çok merak ediyorum. Böyle odaya keşke gizli kamera falan yerleştirseydik de ben de böyle o Mete Bey'in o surat ifadesini falan bir görseydim ya.
Ben burada bulurum sanıyordum kendisini ama erken ayrılmış. Hayırdır, yoksa biraz rahatsız mı Özen Hanım?
Biraz halsizim dedi ama.
Hı.
Hoş geldiniz. Affedersin. Tabii buyurun. Şöyle bir şey var, denemek ister misiniz?
Alo canım.
Alo canım. Acil değilse seni sonra arayayım mı?
Sesin çok sinirli geliyor. Ne oldu?
Henüz bir şey olmadı ama galiba olacak.
Nasıl yani? Sen babamla konuşacaktın. Ne yaptın?
Hayatım ben de onu bulmaya çalışıyorum. Dua et de tahmin ettiğim yerde olmasın.
Nerede?
Hayatım ben seni sonra arayayım mı?
Ozan.
Abla. 1 lira var mı abla?
Ozan annen yolun ortasına atlamış.
Baban bunca yıllık evlilikten sonra.